Lan kaç lan. Allah için açılın lan oğlum. Oğlum açılın lan. Şuradan böyle çıkacağız. Ananı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ne haber? Ne iyisinizdir umarım. Uzun zamandan beri video çekmiyorum arkadaşlar. Allah'tan okul bitti. Kurtulduk arkadaşlar. Bundan sonra artık on iki on iki kalmadı. Arkadaşlar uzun zamandan beri video çekmiyorum ya. dört aydan beridir video çekmiyorum. Şaka mı? Ben her gün video çekerdim arkadaşlar bir ara. Sonra bir bıraktım. Bir daha çekmeye başladım. Bakın en son şu videom şurada. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ne olmuş bana? Ama neyse arkadaşlar, bundan sonra artık videolar gelecek. Umarım beğenirsiniz. Şuradan like atın. Abone olun. Bir üç yüze ulaşamadık video çekmediğimiz için kaç aydır. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Bugün sizlerle birlikte en korkunç oyunlardan birisini oynayacağız arkadaşlar. Yeni çıktı. Umarım beğenirsiniz. Şimdi laf fazla uzamadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi.
Matthew! What the hell?
Oyunun başlangıcını görüyorsunuz.
Because of you.
Hello, Jack.
Oo, Jack Mac bir şey diyor. Hello Jack, sorry but.
Who are you? And what happened to my partner?
Geç geç.
Forget about him.
Sana bunlar bekleyeceğiz ya. Bunlar ne konuşuyor?
Is this a joke? What do you want?
There's no way of bringing back
Oh be, geçtik ya. Daha da geçmedi. He, yürüyebiliyoruz. Bir şey görünmüyor ki. Ne yapacağız şimdi? Aha.
Matthew, if this is a joke, I'll kill you.
Vantilatörü aç. Otur. Ne diyor? Ee, arkadaşlar bakın. Lambayı aramamı söylüyor. Ben bir saattir bir şey arıyorum. Bir saattir çözmeye çalıştım. Videoyu durdurdum hatta. Daha yeni buluyorum ya. Şimdi kapıyı açalım. Vallahi açıldı. Yürü, burada ne var? Şişe mişe bir şey var ama neyse. Gidelim. Aa. Hii. Arkadaşlar. Vallahi burada bir şey var. Aa.
Ah, what a creepy toy. I hope it won't come to life.
Git lan buradan. Yürü. Bu ne lan?
Where did this hole come from?
Ne işe yarıyor?
This is just madness.
Dur bakayım.
I'm not sure that's a good idea.
He he, eminim eminim gir. Niye bağırdı lan bu? İyi. Öldük arkadaşlar. Oraya girmememiz gerekiyormuş ya. Neyse. Hadi oyun aç lan. Açılsın hadi, açıl hadi. Kimse de yok zaten. Aa, Cafer. Cafer'le kardeşi.
Koşunca yoruluyor. O yüzden böyle şey oluyor. Ben de diyeyim niye bu adam korkuyor. Burada bir şey var. Ama ne var? Ya bir otur. C vitamini bir şey yok başka. Aa, burada bir tane kapı varmış lan. Allah.
Shit! I need to go back to the office and call the police.
Kaçlar.
But before that, I'd better find that innovative tablet.
Vallahi bir şey diyor.
So, the system shows where the tablet is at the moment and what security cameras are available.
Gel lan buraya.
And as far as I remember, this device allows you to activate certain electrical devices or equipment connected to our network.
Kendimi görüyorum lan. C bir, C iki.
Ha! Before you know where you are, you'll be able to order pizza with this thing.
Burada şey yok, sinyal yok. Burada var ama. Oo arkadaşlar. Vallahi ben korktum şimdi. Çık lan, çık lan. Çık lan. Çık mıydı? Lan çıksana lan. Kim oyuncu ya? A beş, A beşe gidiyor. Biz burayı okumuyoruz ki. Şimdi çık.
That's all good, but I have to go back and call the cops.
Hmm. Tamam. Tableti atsana. Tableti de atmıyor. Bismillah. Arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bir şey oluyor. Hii. Yukarısı falan kırıldı, bir şey oldu lan.
What's wrong with this toy?
Anana. Kaç lan. Lan kaçsana. Lan kaç lan. Oo, aklım gitti. <laughs> Arkadaşlar. O ne lan? Nasıl bir oyun lan bu? Daha yeni yeni çözmeye başladık arkadaşlar. Ben şimdi şimdi yaparım ben. Daha yeni çözüyoruz. Hadi. Üf, vallahi bu sefer gerçek korktum. Biliyorsunuz oyundan korkmuyorum arkadaşlar. Kimse evde yok ya, bunu bile. Ufak bir şey olduğu zaman direkt korkuyorum. O yüzden ha. Hadi açıl lan. Ter bastı beni. Allah, kimse yok değil. Aman aman. Lan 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 bu dur lan dur lan. Lan dur lan. Açıl lan kapı.
What's wrong with this toy?
Kapı açıl lan. Kapı açıl lan. Kapı açıl lan. Kapı. Allah için açılın lan oğlum. Oğlum açılın lan. <laughs> Açıl açıl. Nasıl kaçacağız lan bundan? Üf, ter bastı vallahi. Sıcaktır ya dünya. kırk derece olmuş burası, kırk derece. Son arkadaşlar ölsem bırakıyorum artık ya. Korkudan şey yapıyoruz artık. Gelmiyorum ben. Ah, patlayacak. Şuradan çıkamayız. Şuradan da çıkamayız mecbur. Mecbur şuradan böyle çıkacağız. Ananı.
What's wrong with this toy?
Bir şey yapmamız lazım ama. Bak devam edelim. Arkadaşlar telefon gitti lan. Arkadaşlar hemen bizim bir şey yapmamız lazım. Böyle olmuyor. Arkadan gidemeyiz. O kapıdan da gidemeyiz. Önden de gidemiyoruz. Bu sefer başka yer şeyler deneyelim o zaman. Buradan geliyor ya. Nereden geliyor? Biz burada oturalım mı? Ne yapalım şimdi? Ben oturdum.
What's wrong with this toy?
Ee, benim peşime verecek, ben de bunun arkasından gideceğim. Gel. Gel yeğenim gel. Koş. Aynen bu şekilde buldum vallahi. Koş lan, koş lan. Lan koş lan. Koş koş koş. Koşmuyor ki lan bu. Ne, o yer kapalıydı. Pardon. Bu ne ya? Daha artık çözdük. Oradan kaçıp uçuyoruz. Hadi çözüyoruz bu sefer. Ni, ni. Hadi bismillah. Gel. Gel kardeş gel. Lambayı aç, lambayı aç. Gel. Gel. Gelsene push.
What's wrong with this toy?
Kendine geldin şimdi gel. Gel. Koş. Koş. Açıl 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 açıl. Koş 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 koş. Kurtulduk sanki. Sanki kurtulduk. Ananı avradını. Önümdeymiş lan. Vallahi arkadaşlar ben bunu oyunu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.